Ya nasıl bunu ifade edersiniz? Nasıl bunu kendi oturduğunuz meclise bu haksızlığı yaparsınız ya? Bizim 50 tane gündem maddesi var. Kaç tanesinde? Bir tanesinde olmuştur veya iki tanesinde olur.
Ve 12-1-257 sayılı meclis kararı doğrultusunda Samsun Büyükşehir Belediyesi ile.
Ekleri ve gerekçeleri ortaya konulmadan bir akşam önce de olsa, gün olsa da komisyonda hiçbir gündem maddesi görüşülmez. Şimdi değerli arkadaşlar, ilçe belediyelerimiz mesela örnek veriyorum. Biz gündem maddelerini oluştururken oluşturuyoruz, belirliyoruz. Fakat geliyor, hemen bir hafta önce şey olduğu için son güne geliyor ilçelerde. Sizlerden ya Atakum'dan, İlkadım'dan, Terme'den değil mi? Gözüküyor. Her yerden oluyor. Ya arkadaşlar bir saniye, her yerden geliyor. Sen öyle diyeceğine o akşam da olsa, o gün de olsa, o komisyon saatinden önce de olsa sana ulaşan evrakla ilgili çalışacaksın ya. Görevin budur. Ben 5 yıl komisyon başkanlığı yaptım mecliste. Etmeyin. Bunu sanki idarenin böyle bir ek gizlediği gibi. Ya nasıl bunu ifade edersiniz? Nasıl bunu kendi oturduğunuz meclise bu haksızlığı yaparsınız ya? Böyle bir şey yok. Bizim 50 tane gündem maddesi var. Kaç tanesinde? Bir tanesinde olmuştur veya iki tanesinde olur. 50 tanenin 48'inde bütün her şey var eklerde. Onları göz ardı ettiğinizde onu mu ön plana çıkarıyorsunuz? Nitekim muttali oldunuz işte soruyorsun. Ne? Siyaset böyle değil, muhalefet de böyle değil. Tabii. Öyle bir belediyecilik yapıyoruz ki meclisimizde sizlerle birlikte hiçbir açık elhamdülillah. Yani 50 yılda 70 yılda yapılamayacak işleri yapan bir mecliste tabii muhalefet ancak bunlarla beraber muhalefet yapmaya gayret eder.